Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Ben bugün kameramı kapattım. Çünkü siz Driving Simulator'ı biliyorsunuz. Ben de şunlar var. Bugün yeni bir araba alıp güzel şeyler yapacağız. Bugün alacağımız araba Camaro. Alıyorum. Ben de alıyorum. Ben bununla çok zor oynuyorum aslında, bayağı zor. Yani çok hızlı ben. Yani arkadaşlar, patinaj var ya. Patinaj yok oluyor. Yani bak. Gördünüz mü? Camaro. Gelir geldi. Gelir. Bak. Çok hızlı gidiyor ama çok hızlı yani. Bak. Biz çıkarsak bunu bak. Gördün mü? İşte. Gördün mü? Arkadaşlar, görüyor musunuz? Dur dur. Ne yapacağız? Bunu yapacağız yani. Arkadaşlar. Görüyor musun? Bak, araba durunca kalkıyor. Yani durur. Aa. Arkadaşlar. Hadi. Hadi lan. Bak. Bana talimat ver. Bak, görüyor musun? Patinaj devrede. Yani patinaj var ya. Bakın arkadaşlar. Patinaj devreye giriyor. Yani böyle vurr sesler geliyor. Patinaj devrede. Arkadaşlar, bir de bu bir videoda bir şey yapacağım. Siz şaşırmayın.
Nerede? Sağ boyunca yüksek stil. En